Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Hot Wheels tanıtım videosu, daha doğrusu arabalar yani. Tanıtım videosu çok güzel bir video olacak. Part birinde, birindeyiz. Bir sürü part bir sürü part bir ikisi olacak. Şimdi hemen başlayalım. İlkinde pembe bir arabamız var. Böyle. Böyle Hot Wheels markası, bakın. Buradan görürsünüz. Yani buradan görünüyor ama kameraya çok görünmüyor. Önde böyle dümdüz aynası var. Numarası dört bu arada. Görmüyorsunuz. Şimdi ikinci araba gel böyle. Şimdi ikinci araba geliyor arkadaşlar. Geliyor. Geliyor. Geldi. Azeri marka. Bu Türk markaydı. Bu Azeri marka. İşte böyle önünde bir şey koymuşlar şöyle. Ee, camı görünüyor hele şükür yani. Camı görünmeyen arabayı sevmem. Arkasında da detaylar var gördüğünüz gibi. Detaylar süper. Yani on numara beş yıldız araba. Belki bu Hot Wheels marka. Gördüğünüz gibi şurada yazıyor. Zaten kamerayı yere yakınlaştırdım. Şimdi arabamız bu. Yani üstü görünmüyor, üstü simsiyah. Ama aynası görünüyor artık. Bu kamerada ne kadar görünüyorsa aynası görünüyor. Sonra önü biraz güzel. Yani firmaları süper. Üçüncü arabamızda. Altında bir şeyler var. Bak şu ikili noktayı araştıracağım Hot Wheels'larda. Hot Wheels zaten oradan buraya görünüyor. Güzel bir araba. Ee, aracın kapıları da var. Araç yani. Arkasında da stoplar var. Evet, şimdi diğer arabamız geliyor. Videoyu durdurup arabaları, arabayı getireyim mi? Heyecan yaptırayım mı? He? Heyecan yaptırayım mı? <laughs> Şaka şaka yaptırmayacağım. Evet, diğer arabamız geliyor, gördünüz mü?
Ve geldi. Ee, arabamızın yine bunun gibi detayları var. Aynı detaylar. Sonra önünde bir şey yok. Camı turuncu. Böyle arkası güzel. Efsanevi bir araba. Arkasında kamyoneti var. Yani süper bir e, görünüş şekli. Yani araba on numara beş yıldız abi. on numara beş yıldız diyeyim ki. Şuna bakın ya. Desenleri bile var. Şimdi yeniden geliyor, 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 geliyor. Kamyonet geliyor. Kamyonet böyle kamyonet türlü. E, böyle turunculuğumsu bir şey ama bak şu turuncuda ayna yok. Yani arkadan görünebiliyor mu? Ay ana. Yorumlarda ya, yorumlar kapalı bu arada. Vallahi araba cinnet geçiriyor. O kadar iyi. Bak şuna bakın ya. Ne yazıyor ya şurada? Okuyayım size. Trial Tragical Cikal. Kamyonumuzun ismi böyleymiş. Tekerlekleri ayrı. Güzel. Ama bunun markası Hot Wheels değil. Bakayım hangi marka? Mancı Hesmi ne ya? Saçmaladık artık. Aa, inanılmaz bir gemi. Bakın. Geminin içinde iki tane araba var. Hiç aynası yok. <laughs> Arkasında zil var. Bakın. <laughs> Bunu çalabiliyoruz. Neyse devam edelim. Evet. Şimdi böyle arkasında bakalım. Bu da yine aynı marka. Aynı markalar Allah'ım, sıkıldım artık. Yeniden devam ediyoruz. Geliyor. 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 Sence ne tahmin edin? Dune Daddy. Önünde Dune Daddy yazıyor. Hot Wheels marka herhalde. Şöyle üstünde lastik diye bir şey var. Lastik gibi. Önünde ise böyle üç tane şey var. Burada ise aynalar var. Aynası daha doğrusu yok.
Arkasında yeşil şeyler var. Tekerlekleri de var. Şu Hot Wheels marka mı yoksa Comemine o marka mı yoksa bilmediğimiz bir marka mı? Hemen söyleyin. Abone olun. Like atın ve ben de size göstereyim. Böyle ay Hot Wheels marka. Yorumları belki açarım. Siz de yorumlarda hangisini olursunuz yazarım. Belki o da kalp, kalp de atarım belki. O da belki. Evet, inanılmaz bir araba geliyor ma. İnanılmaz bir araba geliyor. Geliyor, geliyor, geldi. Şöyle önünde detaylar var. Böyle iki tane koltuk var. Üstü açık. Böyle e, aynası da var. Üstten artık aya bakarız. <laughs> Sonra böyle güzel detaylı. Böyle. Arkasında ise böyle şeyler var. İşte böyle. Şimdi size hangi marka olduğunu göstereyim. Gözünüzü kapatın. Kapatın. Tabii ki de Hot Wheels. Sizi de görün. Böyle. Yeni arabamız geliyor. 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 Allah! Selam aleyküm. Aleyküm selam, selamun aleyküm. Aleyküm selam, selamun aleyküm. Evet, şimdi bu arabamız. Artık tanıtım videosunun sonuna geliyoruz yavaşça. Evet, böyle Hot Wheels marka arabamız. Ee, sonra böyle ee, bembeyaz önü var. Sonra üstünde de böyle güzel aynası var. Bak, ayna detayını, detaylarını beğeniyorum. Aynası açık. Sonra arkası ayrı detaylı. Ee, lastikleri de var. Ee, e, sonra böyle.
Ve yavaştan arabamı, araba vlogumuzun sonuna geliyoruz. Bir tane araba kaldı, o da bu. Ee, Mercedes. Şöyle üstü var. Böyle. Hmm, böyle. Hot Wheels marka. Ee, daha part ikisi de olacak. Ee, böyle Hot Wheels model. Modelleri severim. Modelleri severim. Hemen böyle. Böyle. İşte önü var. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Ee, bu videom, diğer videoları kaçırmayın. Bu arada seksen doksan like gelirse hemen yarın içinde videoyu yapmış olacağım. Ee, o yüzden abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Eğer, eğer videoya abone olup like atmazsan evine gelip seni ısırırım. Ha!